Şeytan içki ve kumarla aranıza düşmanlık ve kin sokmak istiyor. Niye? Sen şimdi birini ürkütüyorsun, sen kazandın. O ne oldu? O da parasını kaybetti. Aranıza kin girdi mi? Kahve ortamlarına baksana. Karabatak marabatak neydi o attıklarının adı? Ha? Yok yok, kağıtta atıyor ya bir şey. İskam. Ha? Hepsini de biliyorsunuz. <laughs> Maşallah. Bizim cemaat de iyi takılıyor ha. Akrep makrep diyorlar, isim koymuşlar. Masaya atıyor böyle. Ha, adam ona bakıyor. Acaba ne atacak diyor. Bir atıyor. Sen o adamın cebindeki helal parasını çaldın, cebine koydun. Haram işledin. Sonra evindekine haram yedirdin. O enayi de karısının rızkını masada harcadı mı? Harcadı. Araya kin nefret girdi mi? Girdi. Ertesi gün tekrardan aynı kişiyi masaya istiyor. Niye? Dün akşam kaybetti ya. Araya kin nefret girdi mi? Bak gördün mü? Mevla Teala Hazretleri nasıl o pislik masayı anlatıyor bize. Sizi diyor Allah'tan almaktan ve namazdan alıkoymak ister. İçki içen, uyuşturucu içen, kumara batan adam Mevla'yı düşünür mü? Namazı, sohbeti düşünür mü? Yok. Bak şimdi ne diyor biliyor musun? Ben diyor size bunları anlattım ama kullarım diyor. Bunları söyledim ama diyor. Bak bak söylediğine bak. Şimdi diyor size çok güzel örnekler verdim diyor. Sizi diyor korkuttum diyor. Hani bunlar pisliktir diyor. Artık vazgeçtiniz değil mi diyor. Ayetin devamına bak. Allah uyumayı nasip etsin. Amin. Ne kadar tatlı uyarıyor görüyor musun Allah? Bak diyor ben size pisliğini anlattım. Artık vazgeçtiniz değil mi kullarım diyor. Ha? Yapmayacaksınız değil mi artık diyor. Artık diyor bana isyan etmeyeceksiniz değil mi? Bugün son değil mi? Tövbe değil mi? Daha uyuşturucu yok değil mi? Daha alkol, daha kumar yok değil mi? Daha kahvehane yok değil mi? Daha takım sevdası, siyaset sevdası yok değil mi? Yok değil mi?
Yok inşallah.
İnşallah. İnşallah. Allah bugünümüzü tövbe eylesin.
Amin.
Allah bugünden sonra bir daha aynı pisliklere düşmeyi bize nasip etmesin.
Amin.
Artık vazgeçtiniz değil mi? Ya sabaha kadar bunun üzerine vaaz yapılır ya. Artık vazgeçtiniz değil mi? Hani insan eve geliyor, çocuğun bir kötülük yapıyor. Oğlum bir daha yapmayacağım değil mi diyorsun? Yapmayacağım baba diyor. Bir daha yapınca nasıl ağlıyor o baba? Oğlum hani yapmayacaktın diyor ya. Bana diyor aldattın sen diyor, bana ihanet ettin diyor. Ya Mevla'ya baksana ya. Subhanallah ya. Artık vazgeçtiniz değil mi diyor. Allah'ım sana uymayı nasip eyle ya.
Amin.